Allah diyor şey, o konakçı var ya, konakçı. Abi komedi gibi ya. Çıkmış şimdi Kur'an'ın yetersizliğini anlatmaya çalışıyor. Bak din adamıyım diye çıkmış Kur'an'ı yetersiz göstermek için girdiği ayete bak. En detaylı ayet. Abdest ayetine giriyor. Allah Kur'an'da diyor ki yüzünüzü yıkayın. Namaza kalktığınız vakit yüzünüzü yıkayın. Yüzün nerede senin diyor. Bir tane dayıya soruyor. Dayı da diyor ki burada işte yüzümde. Öyle değil diyor. Bak sen öyle diyorsun ama öyle değil diyor. Kulağın yüzünde mi? Yüzünün hatları nerede? Çizgileri nerede? Bak bak. Ya bu kadar olur ya, bu kadar olur. Bakara suresinde Rableri diyor ki, Rabbimiz diyor ki onlara bir düve kesin, bir sığır kesin. Nasıl bir sığır? Aynı kafa, aynı kafa, aynı kafa. Bitmeyecekler ya. Yani sabah kalktığında yüzünü yıka diyorsun adama. Kalkıyor yıkıyor. O oluyor. Ama Rabbimiz diyor ki namaza kalktığın vakit yüzünü yıka. Kulağım diyor yüzümde mi? Kulağım nerede? Oğlum kulağım burada lan işte. Yani sen yüzüne suyu sürdüğünde yani böyle kulağına da değebilir de değmeyebilir de. Yani Allah buraya bir çizgi çizdi de bu çizgiyi bir tek şeyler mi biliyor? Bu takkeli cübbeliler biliyor. Başka kimse bu çizgilerin nerede olduğunu bulamıyor. Yüzümüz nerede bizim? Herkes aynaya bakıp yüzünün nerede olduğuna baksın. Yüzüm nerede bitiyor benim? Burada mı? Şurada mı? Yoksa kulağımın arkasında mı? Bir tek orası kaldı derlerdi ya, neyse.